İyi akşamlar. Ben Rasim. Dünyamızda yıllardır süren birçok tartışma var. Sen mi haklısın, ben mi haklıyım, o mu doğru, bu mu doğru? Biz bugün bu tartışmalara son noktayı koyacağız ve bu tartışmaların kökenine ineceğiz. Bu hafta tartışacağımız konu insanlar sorunlarını tartışarak çözebilirler mi, çözemezler mi?
İnsanlar tartışarak sorunlarına çözüm bulamaz. Doğruyu bulmak için tartışmak anlamsızdır. Çünkü niye? Ben ne söylersem söyleyeyim, karşımdaki hep kendini haklı görecek. Ben ne dersem diyeyim itiraz edecek.
Hayır efendim, olur mu öyle şey? Niye itiraz edeyim?
Edersiniz efendim.
Bakın ben itiraz falan etmem.
Edersiniz.
Etmem. Hem etsem ne fark eder?
Arkadaşlar lütfen.
Ben ne dersem diyeyim beni dinlemeyeceksiniz.
Ya bakın ben belgelerle konuşuyorum.
Aa, dinlemiyorsunuz işte.
Bakın bu belgeler 19.
Dinlemiyorsunuz işte. Hep sözümü kesiyorsunuz.
yüzyıldan kalma belgeler. Beyefendi bir izin verin konuşalım,
Arkadaşlar sakin ya.
Bak ben dinledim, şimdi sen dinleyeceksin.
sözünüzü kesmeyin beyefendi. Ya ben sizin sözünüzü kesiyor muyum?
Ben dinledim, sen dinleyeceksin şimdi.
Ya arkadaşlar bir saniye ya.
Adama bak ya.
Beyefendi bir saniye.
Bizi
Beyefendi biz de
Aa yeter.
programımıza çağırmışsınız, bizi hiç çağırmıyorsunuz.
konuşalım. Biz de varız burada değil mi?
Biz belgelerle konuşuyoruz burada.
Biz de varız burada değil mi beyefendi? Biz de konuşalım.
Belgeler var, belgeler elimizde.
Hepsi var burada.
Ne kadar fazla konuşuyorsunuz siz.
Hepsi var burada.
Çok konuştunuz beyefendi, çok.
Bakın benim...
Evet. Bu haftada
Biraz da biz konuşalım ya.
Ben niye itiraz edeyim
Beni bir
tartışarak sorunlar çözülebilir
beyefendi?
dinleyin, dinleyin.
mi,
Beyefendi haksız benim.
Beni bir dinleyin.
Ben
Ya hep siz
çözülemez mi? Bunu
niye itiraz edeyim?
mi konuşacaksınız ya?
tartıştık.
Hayır efendim,
Haftaya
Hep siz sözümü kesiyorsunuz.
dinle.
Ya böyle
Rasim'le buluşmak üzere.
Dinledim, şimdi sen dinleyeceksin.
bir program mı olur beyefendi?
Ben
Hoşça kalın. Şimdi <laughs> bence şey ya, bir şu hareket yap sadece. Dururken. Herkes ciddi. <laughs> Aynen.